Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on dört Ocak iki bin yirmi dört arkadaşlar. Ee, bugün günlerden pazar. Ee, bugün Feriköy e, bit pazarına geldik. Yani bugün antika pazar arkadaşlar. Kısaca öyle söyleyelim. Buradan yavaş yavaş antika pazarına doğru ilerleyelim. Biraz da kalabalık. İçeriği görüyorum. Çok kalabalık içerisi. Evet arkadaşlar, buradan pazardan içeri e, yavaş yavaş gidiyorum. İlk gördüğümüz tezgah burası. Ama şu anda gölgemiz çıktığı için fazla şey yapamıyorum. Şöyle. Arkadaşlar antika pazarında her şey var. E, her şey çok ucuz. Gerçekten muhteşem bayanlar için e, burada ıvır zıvırlar var, öyle diyeyim ben. Fazla her şeyin ismini söyleyemem zaten. Burada şöyle pipolar görüyoruz. Ee, şöyle bak, burada farklı farklı şeyler var. Şöyle bir at resmi var. Şurada şöyle bir vazo türü bir şeyler var. Arkadaşlar böyle e, ben bugün e, üst kapıdan girdim. Üst kapıdan girdiğim için öyle sıradan gitmeye çalışıyorum. Şöyle tezgahları sıradan çekerekten. Bak burada da e, çok güzel tespihler var. Şöyle gördüğünüz gibi. E, çok güzel gözüküyor. E, burada tespihlerin yanında yüzükler var. Bak burada da. E, sıradan devam ediyorum arkadaşlar. Bak burada da böyle. Burada çerçeveler var şöyle. Burada da farklı bir şeyler var. Ama çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar her şey çok ucuz burada ya, ama şöyle bir şey söyleyeyim, çok kalabalık bugün arkadaşlar. Bak baksana hiç e, şeyler gözükmüyor. Gerçekten e, korkunç bir kalabalık var. İlk defa belki ilk defa böyle bir kalabalıkla karşı karşıyayım. Bu da iki bin yirmi dördün belki ilk ayı olduğu için bilemiyorum. Ama gerçekten çok kalabalık. E, hakikaten e, çantalar da çok güzel, bayanlar için var burada. Erkekler için de var tabii ki bu arada, onu da söyleyelim. Bak şurada da mesela saatler var.
Arkadaşlar öyle burada yani e, video çekmek öyle kolay, öyle kolay değil yani, onu söyleyeyim. E, istemeyen istemiyor. İşte şimdi bir tanesi geçti önüme. Kapatın kamerayı. Sanki onu çekiyormuşum gibi, çekmedim de zaten de. Hani ben e, masadaki ürünleri çekiyorum. Ben herhangi bir şey çekmedim yani. Ama e, bana kapatın e, kamerayı diye e, bağırmaya başladı. Neyse ben fazla onu şey yapmadım. Zaten çekmedim zaten. Çok güzel şeyler var burada dediğim gibi. E, burada da e, gümüş mesela kaşıklar var şöyle. Şurada bir e, balık var. Bak burada da mesela e, yine dediğim gibi e, ağızlıklar var. E, çakmaklar artı tabla, e, kül tabağı var. Çok güzel gözüküyorlar ama sigara içmiyoruz artık. Aa, tesbihler gerçekten e, çok güzel. Bu ikinci tesbih şeydi. Bak şu yüzükler gerçekten muhteşem arkadaşlar. Bir de şurada saatler var. Onlar da öyle. Yani birbirini tamamlarmış gibi tesbihler aynı. Böyle gördüğünüz gibi. Bak böyle bir şey yapalım. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Bak. Burada mesela e, gümüş yüzükler var. Arkadaşlar gerçekten e, muhteşem. E, yani burada öyle söyleyeyim sana, yani burası e, başka yerlere göre çok ucuz. Onu söyleyeyim size. Muhakkak gelip burayı görüp e, buradan alışveriş yapmalısınız. Bak burada da mesela e, şöyle yine gümüş kaşıklar. Bak şurada e, saatler var. Arkadaşlar burası yine dediğim gibi Feriköy Antika Pazarı. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi e, yine e, yani zaten hepsi antikaya girmiş şeyler yani bunlar. Bak burada da mesela çok güzel e, şöyle e, fincan takımlar var arkadaşlar. Gerçekten hakikaten çok güzel. Yani ben daha evvel bak şu şeyler gerçekten e, muhteşem. Bak burada da mesela şöyle duruyor. E, burada da anahtarlıklar var arkadaşlar. Çok güzel e, çeşit çeşit anahtarlıklar var. Bak şöyle şurada e, el terazileri var. Şöyle gördüğünüz gibi Atatürk. E, ne diyoruz ona bilemiyorum ama şu anda Atatürk dedim kaldım öyle.
Ya gerçekten çok güzel. Bak burada da anahtarlar falan var. Burada bak çakmaklar var. Çok güzel aslında. Böyle gördüğünüz gibi. Burada da e, yine dediğimiz gibi çok güzel vazolar var. Şöyle şöyle baktığımız zaman şöyle yapalım buradan. Sıradan gidelim arkadaşlar. Hep sıradan gidelim ki e, burada da e, arkadaşlar çok güzel e, şamdanlar mı derler, mumluklar mı? Ben öyle diyeyim. Bence Türkçesi en güzeli mumluk diyeyim. Yani bazı söyleyemeyeceğim şeyler söylemek istemiyorum aslında. Şöyle baktığınız zaman gerçekten e, çok güzel. Bak şöyle anahtarlar var. Bak şöyle yine Atatürk. Ee, bak burada mesela şöyle e, kılıç var. E, dediğim gibi işte Atatürk heykeli var orada yine böyle gördüğünüz gibi. Ha, bunlar ne bilemiyorum yani. Bak şurada mesela tavanda asılan e, bunlar hepsi arkadaşlar şeye girmiş antika şeyler. E, bu mesela şunlar e, havan mesela. Bak şu e, tren şeyini temsil ediyor mesela, bak şöyle. Şöyle mesela burada e, şöyle arkadaşlar burada at nalları var. Yani bu yani tanıdığım için e, ben de köyden geldiğim için bunları çok iyi biliyorum. Yani şöyle gördüğünüz gibi e, eski ütüler var. E, burada da mesela yine köylerde biz bunu çok iyi biliyoruz. E, kılıç, ütü, e, lüks, lüks fenerler mesela bunlar köylerde kullandığımız şeyler. Gerçekten arkadaşlar burada her şey var, her şey var, her şey var. Ve de her şey çok ucuz arkadaşlar. Buyurun gelin, e, buradan alışveriş yapın. E, her şey çok ucuz. Her şey çok ucuz arkadaşlar. E, her şey de çok muhteşem gözüküyor. Bunlar mesela küçük stiller şöyle. Hala ben e, e, sıradan gidiyorum. Bak buradan mesela sıradan gidiyorum ya arkadaşlar. E, dönüyorum bir de öbür karşı sıraya geçip oradan gidiyorum. Yani sırayı hiç kaybetmiyorum şu anda. E, bu şeyi, bu tezgahı e, biliyorum. E, burada çok güzel e, Ne var? Heykeller var diyelim, öyle diyelim. Çünkü e, at, at olsun, şey olsun, mesela burada e, tartılar, e, ondan sonra zürafa, ondan sonra o Alaaddin'in lambası olan şeyler. Velhasıl arkadaşlar e, tek tek isimlerini saymama gerek yok. Her şey var burada. E, gelip e, burayı görmelisiniz arkadaşlar. E, dediğim gibi burası Feriköy e, antika pazarı arkadaşlar. Ben e, nereden baksan dört beş aydır e, antika pazarına da ilk defa geliyorum. Çünkü e, dört beş aydan belki fazladır. Eksik değildir. Çünkü hiç gelmedim bu aralar. E, bugün yine dediğim gibi Ocak ayının on dördü iki bin dörtteyiz. E, şöyle şurada çok güzel mesela antika radyo var orada. E, şöyle bir şeyi tekrar gösterelim. E, bak şöyle baktığınız zaman e, karşı taraf, neyse vazgeçtim. Bu tezgahı çok iyi biliyorum. E, burada da mesela e, yeni bir araba şeyleri var burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar neyse buradan gösterelim o zaman. Şöyle baktığınız zaman burada bizim bir tanıdık abimiz var. E, şöyle ona doğru yavaş yavaş gidelim. E, burada e, ışıklı e, çok güzel telefon şeyleri var. Yani gerçekten e, bu abimin sattığı şeyler gerçekten çok güzel. E, muhteşem yani. Böyle söyleyeyim bak. E, tezgaha daha da güzelleşmiş. Merhaba abi. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Evet abi bugün çok güzel. Onu söylüyorum. Ben de diyorum ki abi diyorum şöyle tezgahı değiştirmiş diyorum. E, çeşitler evet gerçekten abi burayı gerçekten değiştirmiş. E, tezgahta arkadaşlar her şey var yani. Bak şurada baktığınız zaman bak şöyle. Hatta şöyle yapalım. E, duvarda da var. Bak.
Ben bir de yerime geçeyim öyle.
E, şöyle bak burada e, şöyle şey arabalar da var. Bak şurada mesela bak arkadaşlar mesela şeyler var. E, şu, şu, ne abi bunlar?
Bunların haricinde hepsi bir altı yüz, bir iki buçuk.
E, fiyat arkadaşlar fiyatlar da e, çok ucuz arkadaşlar. E, bu abinin gerçekten çok güzel Aha, çok güzel e, ne diyeyim antika ürünler veyahut da çok güzel şeyler satıyor. Yani onu söyleyeyim. Ya muhteşem yani evin her köşesi, köşesine koyulup e, e, orada e, bunları rahatlıkla seyredebileceğimiz şeyler arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. E, burada mesela çantalar da var. Şöyle yani burada
seksen seksenlerin çantaları.
bak seksen söyle abi. Bu seksenlerin çantalarıymış arkadaşlar.
Plaka bu bak. Yılan derisi bu, yılan derisi.
Bak yılan derisindenmiş arkadaşlar. Ee, abi zaten orada söyledi. Ben de tekrar e, şey yaptım.
Teşekkür ederim.
Abi kolay gelsin.
Allah işini rast getirsin.
Burada da arkadaşlar şöyle çok
Nasıl koyduk seni neydi
doğa fotoğrafçısı. Doğa fotoğrafçısı. Doğa fotoğrafçısı doğa. Aha. Arkadaşlar e, dediğim gibi bugün burası gerçekten çok kalabalık. E, burayı mesela hani gerçekten eğer çekmeye kalkarsak e, buradan nereden baksan altı yedi saat belki şey çıkarırsın yani. E, şöyle bak burada da mesela e, şöyle çok güzel e, yine duvar süs eşyaları var. Yani burada e, fincan takımları var. Çok farklı farklı. Neyse şöyle ileri doğru yine sıradan gidelim. Şur şurada mesela e, çeyizlik eşyaları burada şey oluyor. Mesela satılıyor şöyle gördüğünüz gibi. E, yine bunları en çok bayanları ilgilendiren şeyler. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Bak. Gerçekten e, muhteşem. Şöyle e, burada da ayrıyeten e, yetmişli seksenli yılların e, radyo ve televizyonları mesela gördüğünüz gibi. Bak şurada da şöyle gidelim. Bak burada da var. E, böyle e, radyolar. Bak burada mesela bir kantar var. Bak şu televizyondan e, bende de vardı ama yok bizdeki farklıydı. Northman'deydi bizdekinin yanılmıyorsam şeyi e, markasıydı. Bunun ne olduğunu çakamadım ama biraz çakıyorum da ne olduğunu yani şu anda şey yapamıyorum. Neyse. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.